Volkan Demir YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin bu sezonki 3. hazırlık maçı yine Samandıra Can Bartu tesislerinde oynandı. Fenerbahçe Al Shamal karşısında 4-2'lik bir galibiyet elde etti. Maça Bruma'nın golüyle başladılar. Ardından ikinci yarıda bir beraberlik durumu söz konusu oldu. Hemen ardından Valencia'nın golü. Devamında Berisha ve Serdar Dursun'un golleriyle Fenerbahçe 4-2'lik bir galibiyet aldı. Tabii rakip daha önce de söylediğimiz gibi çok Fenerbahçe seviyesinde bir takım değil. Daha çok oyuncu görme bazlı çalışmalar oluyor ki zaten çok fazla oyuncu değişikliği olduğu için de ikinci yarıda goller de geldi. Bu sezon ilk iki hazırlık maçını oynamayan oyuncular Altay, Ferdi Kadıoğlu, Attila Szalai, Zayt, Serdar Dursun, Rossi, Kim Min-jae. Bu oyuncular ilk kez bu maçta forma giydiler. Altay, Ferdi, Szalai, Zayt ve Kim Min-jae 11'de başladı. Serdar Dursun ve Rossi sonradan oyuna dahil oldu. Beklemiyorduk. Hemen daha pazartesi geldiler. Çarşamba günü bir maç, hemen hızlıca Jesus onları görmek istedi. Bu da aslında Fenerbahçe'nin Dinamo Kiev maçına çok dar bir zamanın olduğunun bir kez daha göstergesi oluyor. Herkesi görmek istedi Jesus. İkinci yarı Samatta 11 başladı. Bu arada bu önemli bir ya da beklenmedik bir gelişmeydi diyelim. Önemli derken beklenmedik bir gelişmeydi. Bruma ile birlikte çift santrfor, zaman zaman Lincoln ile Bruma değişti. Tek santrfor olarak Samatta kaldı. Çok iyi bir performans gösterdiğini söyleyemeyeceğim Samatta'nın. İlk 11'de verilen şansı da iyi kullandığını söyleyemeyeceğim. Caulker ilk kez bu sezon hazırlık kampında bir hazırlık maçına şans buldu. Yaklaşık 20-25 dakika civarında bir şanstı bu. Hoca onu oyundan aldı. İkinci yarı başında oyuna sokup devamında oyundan aldı. İlk maçı tamamlatmadı. Onun yerine Uğur Kaan Yıldız, daha önce bahsettiğimiz genç oyuncu dahil oldu. Caulker'da biraz takım uyumsuzluğu görüldü. Biraz da yorgunluk görüldü. Zannediyorum Jesus da bu yüzden kendisini oyundan aldı. Caulker çıktıktan sonra Novak stopere geçti. Yiğit Efe, genç Yiğit Efe ile birlikte. Solda da Uğur Kaan Yıldız. Yine üçüncü kez sol bekte görev yaptı. Burak Kapacak da yine ikinci yarıda sağ bekteydi. Kadroda aslında çok büyük sürpriz yok. Yani Lincoln'un dahil olacağı, işte Bruma'nın ya 11'de ya da kulübeden getirilecek bir oyuncu olarak düşünüleceği bir düzen gözüküyor. Bu maçta tabii daha önceki videoda şunu ifade etmiştim. Ferdi Kadıoğlu sol bek rotasyonu düşünülmüyor. Bu yüzden Jesus buraya bir sol bek transferi istiyor diye, ama anlaşılan sol bek gelene kadar Ferdi Kadıoğlu sol bek rotasyonunda yer alacak. Novak da değişmeli olarak görev yapacaklar.
Gustavo forma giymedi, Lemos forma giymedi, Tisserand forma giymedi, Crespo ve Serdar Aziz forma giymedi. Aynı şekilde bu oyuncuların hafif ağrıları var. Aynı şekilde tedavi süreci devam eden Arda Güler'in de görev yapmadığını belirtelim arkadaşlar. Maça gelecek olursak, maçın teknik taktik kısmına gelecek olursak, zannediyorum mümkün olduğunca çift santrforu sahada tutmak isteyecek Jesus. Böyle bir düzen planlıyor. Serdar Dursun'la Berisha'yı yan yana denemesinden ben bunu anladım. Ki hatta solda da Valencia'yı denedi orada. Etkili bir hücum attı. Gol yüzdesi yüksek bir hücum attı. Hava hakimiyeti yüksek bir hücum attı ve fiziksel olarak rakiplerine üstünlük kurabilecek bir hücum attı. Sağ tarafta da zaman zaman Pelkas girdi oraya. Sağ tarafta da böyle bir düzen, böyle bir getiren bir oyuncu. 3 tane golcü özelliği olan oyuncu. Ya servis yaptı ki sağ tarafta Rossi oynadı, bu arada düzeltiyorum. Pelkas forvet arkası, yani iki forvetin arkasında orta saha olarak görev yaptı. Rossi zaten bir asist yaptı. Pelkas da ben beğendim açıkçası Pelkas'ın performansını. Ve Burak Kapacak'ın da son golde Serdar Dursun'a yaptığı asist iyiydi. Ama genel olarak görüntü şu. Geçen sezondan farklı olarak bu sezon ne olabilir? Yani yine Rossi olacak. Yine Valencia ya 11 ya kulübü olacak. Serdar Berisha ikilisi aynı anda oynarsa orta sahadan birini azaltmanız gerekiyor. O isim kim olur çok ciddi tartışma konusu. Benim gördüğüm kadarıyla ilk 3 maç itibariyle söylüyorum. Miha Zajc ve Miguel Crespo kesilmesi çok zor oyuncular. Ki Mert Hakan'ı da buna katarım. Mert Hakan da onların yanında etkili gözüküyor. Lincoln yine aynı şekilde kanada açıldığında daha etkili, orta saha kalabalığında biraz daha kaybolabiliyor. Bruma ilk iki maça oranla biraz tabii gol attığı için de morallendi, maçın hemen başında gol attığı için morallendi. Biraz daha hareketliydi fakat halen istenen seviyede olmadığını söyleyelim. Meyer, bu arada Meyer'den de hiç bahsetmedik. Meyer de forma giymedi ama Meyer'in herhangi bir sıkıntısı yok. O muhtemelen artık Fenerbahçe kadrosunda olmayacak bir oyuncu. Aynı şekilde ben Lemos'un da ve Caulker'ın da kadroda olma ihtimalinin artık bulunmadığını düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe biliyorsunuz 1 Temmuz'da Avusturya'ya gidiyor. Avusturya kampına belirlenecek kadroda muhtemelen bazı elemeler olacaktır. Genç oyuncularla ilgili söyleyebileceğim arkadaşlar, yani İsmail Yüksek bu arada hafif bir sakatlık geçirdi. Umarım, şimdi ben bunu hemen maçın ardından çekiyorum. Durumu hakkında bilgimiz yok ama umarım İsmail'de herhangi bir ciddi bir durum yoktur. Üçüncü maçta yine kendisini gösterdi. Yani orta saha çok sakin, çok pas yüzdesi yüksek, top kazanma seviyesi var, top kazanma becerisi var. İsmail ciddi dikkat çekiyor. Yiğit Efe çok genç bir oyuncu ama gelecekte çok çok adından söz ettirebilecek bir stoper olabilir. Fiziksel olarak bayağı dikkat çeken bir oyuncu.
Bunun dışında Uğur Kağan hep bahsettik. Geçen sezon TFF 1'de düzenli oynadığı Bursaspor kadrosunda yer aldı. Uğur Kağan da bu maçta yine süre alan bir oyuncu. Yani yine süre veriliyor olması bu oyunculara bence değerli. Keza Burak Kapacak savunma anlamında sağ bekte zorlanıyor ama iki maçta da, geçen maçta bu maçta asistler yaptı. Bu asistlerde Burak'ın aslında kalitesini gösteriyor. Belki ön tarafta oynasa daha farklı bir görüntü ortaya çıkabilir ama ön tarafta az önce söylediğimiz gibi çok kalabalık. Hepinizin merak ettiği isim tabii ki Emre Mor. Emre Mor maçı izleyenler görmüştür. Kenarda takip etti mücadeleyi. Kadroda yer almadı ama tribünden maçı izledi. Fenerbahçe'nin son transferi olarak. Emre Mor transferiyle ilgili aslında çok fazla yorum yapmaya gerek var mı bilmiyorum ama hepinizin tanıdığı, bildiği bir oyuncu. Geçen sezon ligde iyi performans vermiş bir oyuncu. Benim söyleyebileceğim sadece şu var. Jesus'un talebi adam eksilten kanat oyuncusu. Emre Mor da bu tanıma uyuyorsa bu transferi eleştirecek bir şey bulamıyorum. Ama dediğim gibi performansını gördükçe, efendim takımına nasıl adaptasyon sağlayacak bunları gördükçe Emre Mor'la ilgili daha net fikirler elde edebileceğiz. Ama kağıt üstünde baktığımızda doğru, mantıklı bir transfer gibi duruyor. Mesut Özil'le alakalı şunu söyleyebilirim. Mesut Özil, sizden çok soru geliyor Mesut Özil konusunda. İstanbul'da dün kulüpteydi. Başkanla görüştüğü söyleniyor. İşte Mesut kalıyor mu abi filan. Zaten hemen o sorular artmaya başladı bu bilgi yayıldıktan sonra. Mesut kalıyor mu abi soruları. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Benim duyduğum kadarıyla Mesut'un Fenerbahçe A takımına dönme ihtimali yok. Ve yönetiminde Jesus'un da bakış açısı belli. Mesut'la bir görüşme yapılacaksa bu benim tahminim. Mesut'la sözleşme fesih görüşmesi yapılır veya işte hani yollarımızı nasıl ayrılalım, dostça ayrılalım, el sıkışarak ayrılalım görüşmesi yapılır. Gördüğüm kadarıyla da bir anlaşma da sağlanmış değil. Yapılan görüşmenin ardından bir ayrılıkla alakalı bir anlaşma da sağlanmış değil. Luiz Gustavo ile alakalı bugün gelen bilgiler ülkesinden, Brezilya'dan bazı teklifler olduğu yönünde. Fakat orada da yani Gustavo'yu almak isteyen kulüp bayağı ağır şartlar sunuyor. A şıkkı bonservis bir kere zaten yok. B şıkkı yüksek maaş %50'sine bile çıkmıyor ödeme talepleri, ödeme önerileri, ödeme teklifleri. Fenerbahçe yine maaşının çoğunluğunu ödeyecek eğer Gustavo'nun ayrılığına onay verirse. Biraz daha bekleme kararı aldılar o yüzden. Brezilya'dan değil de başka belki Avrupa'nın başka ülkelerinden teklifler gelirse Gustavo'yu oralarda değerlendiririz. Hani zarardan kâr edelim bari düşüncesi hakim biraz.
Bunun dışında somut bir transfer gelişmesi ortada yok arkadaşlar. Yani bugün Fenerbahçe şu oyuncuya yönelmiş, yoğunlaşmış durumda diyeceğimiz bir durum yok. William Carvalho. Hem kulübünün bonservis beklentisi var. Önemli bir beklenti bu arada. Az bir para değil 5 milyon euro. Hem de oyuncunun yüksek maaşı var. Kısa vadede çabuk hallolabilecek bir transfer değil. Şimdi Galatasaray'ın devreye girdiği konuşuluyor. Hele ki bir diğer takım girdiyse devreye zaten o transfer tamamen Arap saçına döner. Belki de bir aya falan bulabilir yani o transferin sonuçlanması. Ama şu ana kadar Fenerbahçe'ye gelen biz size bu oyuncuyu vermiyoruz, olumsuz, görüşümüz olumsuz, satmıyoruz diye bir görüş ve düşünce yok. Sol bekle alakalı Brezilya'dan bazı isimler var. Wellington ve Jonathan. Bunlar biri Sao Paulo'da, biri Botafogo'da oynuyor. Ama Jonathan'ın bonservisi Almeira'da, İspanya'da. İki oyuncuyla alakalı bir girişim demeyeyim ama bir ilgi olduğunu söyleyebilirim. Çok mümkün mü transferler? Jonathan'ın mümkün ama mesela onunla ilgili de şüpheler var. Wellington'da biraz daha pahalı deniyor. Onunla ilgili de araştırmalar sürüyor. Yani çok somut bir şey olmadığı için ben buraları hızlı hızlı geçmek istiyorum. Santrfor konusunda da daha önce saydığım adaylar Belotti, Traore, Shakhtar'daki, Zuba gibi, Erison gibi isimler şu anda Duran, hiçbir yeni gelişme yok. Sörloth'la alakalı da sadece şunu söyleyeceğim. Sörloth zaten Fenerbahçe'nin listesinin ilk sırasında olan bir isimdi. Fakat mevcut durumu, Leipzig'in talebi çok ağır olduğu için Sörloth şu anda Fenerbahçe'nin transferini durdurmuş ya da dondurmuş diyebileceğim, birkaç gün sonra yeniden gündeme getirebilecek bir oyuncu olarak baktığını söyleyeyim Fenerbahçe'nin Sörloth'a. Bunun dışında somut bir transfer gelişmesi yok bugün itibariyle. Yakın zamanda ben bir sol bek veya bir 6 numara transferi bekliyorum ama onu da belirteyim. En azından bu Dinamo Kiev maçına kadar bir oyuncunun daha katılımını bekliyorum. Bu üç bölge sol bek, 6 numara ve santrfor konusunda da lig başlayana kadar veya transfer dönemi sonuna kadar önemli gelişmeler yaşanacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bilgi almak istediğiniz konular varsa mutlaka yorum bölümüne yazın. Bunun dışında bildirimleri açın. Bildirimleri açın ki anında video düştüğünde size de bildirim gelsin. Ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmadan önce zaten abone olun. Sonra bildirimleri açın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.